Herkese günaydın. Sabah sohbetlerine hoş geldiniz. Evet hanımlar, beyler. Özellikle markete gittiniz. Ne almaktan sakınıyorsunuz? Eskiden yediğiniz ne vardı bıraktınız. Artık yemiyorsunuz, tüketmiyorsunuz. Çocuklarınıza yedirmiyorsunuz. Ya da size göre marketteki en tehlikeli raf acaba neresi? Yani neyi asla almam diyorsunuz? En az sigara kadar tehlikeli bir gıda varsa bunlardan bir tanesi de tavuk. Yani yediğiniz tavuklar çünkü doğal, köy tavuğu yemiyorsunuz neticede. Yediğiniz bu gıda aslında bir gıda, bir besin değil. Siz orada kompleks bir hazır sanayi ürünü gibi bir şey tüketiyorsunuz. Yani bir şey diyorum çünkü ben onu bir gıda ya da bir besin kategorisine koyamıyorum. Ben de illaki tavuk tüketmek zorunda değilsiniz. Tavuğun yerine alternatifler bulabiliriz. Özellikle bir enginar mutlaka yaparım. Özellikle kış mevsiminde kereviz yaparım. Bunların içerisinde özellikle kerevizde böyle portakallı kereviz hindi göğüsle nefis oluyor. Tavsiye ederim. Hiç sevmem diyen çocuklar dahi bayıla bayıla yiyorlar. Özellikle oğlu olan hanımlar beni mutlaka can kulağıyla dinleyin. İki tane kızım var. Eğer oğlum olsaydı herhalde daha pimpirikli bir anne olurdum. Nedenine gelecek olursak özellikle sosyal medyanın baskısı, yarattığı algı, ondan sonra ister ki bu yurt dışında çok çok daha fazla LGBT desteği, devletlerin bunlara desteği olsun. Çocuklardaki zaten cinsiyet algısını, benlik algısını epey bir zedeledi. Şimdi yediğiniz, çocuklarınıza yedirdiğiniz o paketli gıdaların neredeyse birçoğu östrojen bombası. Yani çocukların işte bu ya şey bir durum, çocuğun kendi seçimi, yok efendim işte hormonal bir durum, çocuk bunu kendisi mi istiyor? Hormonal bir durum, tabii ki hormonal bir durum. Ama siz çocuklarınıza günlük yediği o paketli gıdaların içerisinde ne kadar östrojen hormonuna maruz kaldığını bir bilseniz tabii ki çocukların hormonları değişir. Çünkü yedikleri gıdalar tamamen neredeyse östrojen bombası. Bundan etkilenmemesi mümkün değil. Sonra bir bakıyorsunuz işte bunlarda işte tüylenme problemleri, maalesef yaşadığımız o yoğun sivilceler, regl dönemlerinin düzensizlikleri, sonra erkeklerde de işte östrojeni almaktan, sürekli östrojene maruz kalmaktan ne yapıyor? Bir takım cinsel kimliğini bulma aşamasında kafa karışıklığına neden oluyor. Çünkü hormon her şeydir yani. Hormon bütün mekanizmayı yönlendirir. Tabii ki ne yapıyorsunuz?
Siz de çocuklarınızı korumak için onlara etiket okuma alışkanlığı edindiriyorsunuz ve temiz içerikli ürünleri bulma, araştırma alışkanlığı ediniyorlar.
Ya biz çocukken
Ayrıca bu paketli gıdaları yemiyorduk, ölüyor muyduk Allah aşkına, yapmayın ya. Yani alıştılar, seviyorlar. Nasıl alıştılarsa öyle de bırakırlar. Ben bu konuda çok katıyım. Çünkü başlarına ne geleceklerini bildiğim için olsa gerek. Bu konuda çok katıyım. Kefirinizi evde mayalayabilirsiniz. Yoğurdunuzu evde yapabilirsiniz. Ya bunların hangi birine yetişelim de diyebilirsiniz. Ama sağlığımız bunları hak ediyor. Gerçekten günlük hayatta bunları yapmazsanız eğer zaten işte işten güçten vakit kalmıyor dediğiniz o işe güce gidecek takatiniz, sağlığınız kalmayacak. Bunları düşününce emin olun her gün biraz biraz, her gün birine vakit ayırabilirsiniz. Sonuçta hiçbir anne yani seve seve, isteye isteye kendi parasıyla çocuğunu zehirlemek istemez diye düşünüyorum. Bu arada ben sevdim bu işi. Biz bayağı trafikte vakit geçirdiğimiz için bayağı bir sohbet edebiliyoruz yani burada. Ciddi ciddi bir vakit gidiyor. Haliyle çok güzel sohbet konuları çıkar. Çünkü her gün kafamda o kadar çok şey tasarlıyorum ki işte ya diyorum şunun videosunu çekeyim, işte bunu konuşayım, bunu anlatayım, bunu söyleyeyim. Ama yok, vakit bulamıyorum. Bakın ne yaptım? Kendime yeni bir vakit alanı yarattım. Bizde çözüm tükenmez. Ne yapabiliriz? Merak ettiğiniz konuları sorabilirsiniz. Sohbet havası içerisinde biz burada bu vakti değerlendirebiliriz. Eminim ki ya trafikte bunu yapması ne kadar doğru ki diye geliyordur. Siz söylemeden ben anlatayım. O yüzden benim gönlüm rahat. Zaten trafiğin çok aşırı yoğun olduğu yerlerde de ne yapıyorum? Kameramı kapatıyorum. Sonra tekrar açıp kaldığım yerden devam ediyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Çocuklarınıza iyi bakın. Beslenmenize dikkat edin. Çünkü bu beden bize daha çok lazım. Evet, sağlıcakla kalın.